E, ve gruptan çıktı.
Valla Schneider e, final oynama ihtimali var dedim.
E,
Bugün iyi oynadılar.
Söz veriyor musunuz? Söz! Söz mü? Söz! Söz mü? Söz!
Business Cup T V'den herkese merhaba. Bir elli birinci dakika programıyla daha karşınızdayız. Bugün bir değişiklik var yanımızda. Roy Robson takımından Mehmet Cünşir. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, hakkınızda çok konuşmuştuk.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz de yayına katılmak istediniz.
Evet, evet.
Ee, bugünkü maçta yenildiniz ve elendiniz. Nasıl, neler söylemek istersiniz? Öyle başlayalım.
Açıkçası bizim adımıza turnuva geçen seneye istinaden daha verimli geçti. Hem bir üst tura çıkarak çocuklar daha moralli oldular.
Hı hı.
Ee, her geçen yıl biraz daha tecrübe kazanıyoruz açıkçası. Ee, yeni gelen arkadaşlarımız vardı. Onlarla uyum sorunu yaşadık tabii ki ama e, bir dahaki seneye daha iyi hazırlanırız inşallah. Ee, turnuvayı kazasız belasız atlattık. En önemlisi o. Ee, iş imkanları var sonuçta çünkü. Ee, sakatlık olmadan güzel turnuva oldu. Eğlenceli geçti. Tatsızlık olmadan. Bize saldırılarınız oldu tabii ki ama hani e, dostça oldu tabii ki bunlar. Bugün jölesiz geldim bu arada. <laughs> Buğra Bey.
Ben de o konuya değinmek istiyordum. Ee, lig boyunca Buğra hocamızın çeşitli yüklenmeleri oldu size karşı.
Ona göre. Evet.
Ee, hazır buradayken bir yüzleşmenizi de istedim. Hocam biraz utandı, kızardı ama e, neler, öyle mi hocam?
Ben utanmam. Ben utanmam. Yaptığım açıklamalarda utanmam ben.
Neyse onu söyle. <laughs>
Biz ne gördüysek onu söyledik. Mehmet Cünşür yine yürüdü sahada bugün. E, sağ olsun.
Evet. <laughs> Doğru.
Bir tane attı artık, onu da kaçırmaması lazımdı. Aklı İdare Futbol Ligi maçında.
Bugün evet zorlu bir maçımız var.
Oraya odaklanmış.
Playoff öncesi maçlar var. dokuz on günümüz Resmira Cafe ile zorlu bir maçımız var. Buradan çıkacağız, oraya gideceğiz şu anda.
Zorlu bir süreç sizi de bekliyor aslında. Ee, güzel bir maç olacak.
Açıkçası evet. Bu saatten sonra artık aklımız o tarafta olacak. Ee, Roy Robson'la kapatmış olduk şeyi.
Hı hı.
Ee, bu arada ona hazırlanıyoruz açıkçası.
Bu arada siz de hazır buradayken Buğra hocama da sorayım. Roy Robson'ın e, lig boyuncaki performansı nasıldı? Ufak bir değerlendirme yapacak olursak.
Geçen sene göre çok iyiydi. Ee, bu sene en azından daha etkililerdi. Bence sene daha da iyi olacaklar. Bir iki transferle takım e, seneye yarı final oynar.
Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim.
Bu sene biraz e, basamak atladılar. Daha iyi uyum, tecrübe yakaladılar.
Tecrübe oldu hocam. Tecrübe oldu.
Geçen sene seneye daha etkili olurlar diye düşünüyorum. E, Mehmet Cünş'ün önderliğinde e, iyi bir takım, centilmen bir takım. Teşekkür ediyoruz kendilerine e, bu turnuvaya katıldıkları için.
Güzel oldu. Ben de müsaadenizi isteyeyim. Siz yanınızda devam edin.
Tabii ki. Tabii ki. Çok teşekkür ederiz
Teşekkürler.
Rica ederim.
E,
katıldığınız için.
Tekrar görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle.
hoşça kalın.
Evet, Mehmet Cünşir'i ağırladık. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Gönderdik. Hoş oldu.
Çok teşekkür ederiz katıldığın için de buradan tekrardan.
Teşekkür ederiz kendisine.
Ee, şöyle bir hemen günün bir özetini yapacak olursak ikinci tur maçları oynandı ee, bugün.
Geçelim hızlıca.
İlk maç Kristal Yağları Espaş Power maçıydı. iki iki bitti. Penaltıları gitti. Penaltılarda Kristal Yağları çeyrek finale çıkmayı başardı. Günün ikinci maçı Akzo Nobel Kavuklar maçı. dokuz ikilik Akzo Nobel üstünlüğüyle sonuçlandı.
Üçüncü maç C M S Siskon Otomasyon. O da altı birlik skorla C M S üstünlüğüyle sonuçlandı ve C M S çeyrek finale çıktı. Günün son maçı Esbaş Roy Robson maçı üç birlik Esbaş üstünlüğüyle sonuçlandı. Bu hafta yirmi altı gol atıldı hocam ve ilk beraberlik bu hafta geldi.
Evet. Geldi. İlk beraberlik geldi.
Esbaş Power Kristal Yağları maçında.
Geldi de nasıl geldi? Yani Kristal Yağları iyi odaklandı maça.
Hemen başlayalım hocam. İlk maçımızla.
Yani aldık dedi maçı. Son dakikada Bulut öyle bir hata yaptı ki e, Barış sırtıyla gol attı.
Evet.
Gökhan attı, özür diliyorum. Espaş Power'a iyi takım dedik. Geçen hafta yanılttı. Geçen hafta dedim çeyrek final görürse dedim mucize olur dedim.
Geçen hafta zaten
Yanılmadım. Yani biz burada atmıyoruz, sallamıyoruz. Cem Durul geçen. Bir, bir şey söyleyebilir miyim buradan? Bir hemen antiparantez.
tabii ki hocam.
Şimdi geçen haftaki ben programı banttan izledim detaylı bir şekilde. Ee, Cem Durul'un bana yaptığı açıklamalardan sonra karar aldım. Ee, pazartesi günü mahkemeye vereceğim kendisini. Yani biz bunları e, kaldırabilecek insanlar değiliz. Cem Durul da demişti taraftarların önünde e, kozlarımızı paylaşmak istiyoruz.
Yasal yollardan halletmek istiyorsunuz galiba hocam.
Ben taraftarların önünde değil, hakimin önünde kozlarımızı paylaşmak istiyorum. Cem Durul e, mahkemeye veriyorum. E, net kararım, bunu da açıklayayım. Bilgisi olsun.
Ee, ben de şöyle bir dipnot düşeyim. Ee, buradan hani ben tarafsızım sonuçta ama e, Cem Bey'in yaptığı, İzmir hakkında yaptığı açıklamalara takımlarımızdan da sana destek geldi Buğra hocam.
Yani burada herkes e, her şeyi gördü. Cem Durul öyle programa katıldı. Bana dedi böyle Korku İmparatorluğu yayıyormuş diye.
Evet.
Kendisi ne olduğunu gösterdi. Bir anda böyle haykırdı. E, bir volkan patlaması gibi bir şey oldu. Ama anlamsızdı. Bunun bedelini ödeyecek kendisi. Yani öyle telefonda sallamakla olmaz. Mahkemede kozlarımızı paylaşacağız. Tapelerle, belgelerle geleceğim. Mahkemede görüşeceğiz kim? Ey Cem Durul. Buradan sana sesleniyorum mahkemede. Hatta maddi manevi tazminat davası açıyorum. Cem Durul'un neyi varsa alacağım elinden. E, bunun bedelini ödeyecek.
Tamam hocam, e, sözünü bitirmeden evet evet.
Sinirlendim farkındaysan. E, özür dilerim.
Sözünü bitirmeden e, bu dedim ya İzmir takımları da Buğra Hoca'ya sahip çıkıyor diye. C M S Can röportajında senden bahsetti hocam. E, seni destekledik, desteklediklerini söylediler. Hemen o, kıs-, o, röpor-, o röportajı çok kısa bir şekilde izleyelim. Sonrasında kaldığımız yerden devam edelim.
Devam edelim.
Merhabalar. Öncelikle takımımızı tebrik ediyorum. Siskon Otomasyon'a da teşekkür ediyorum centilmenlerine, centilmenliklerinden dolayı. Maçla ilgili yorumları arkadaşlarım yaptı. Ben buradan Cem Bey'e seslenmek istiyorum. Geçen hafta büyük eleştiri yaptı Buğra arkadaşımıza burada. Bence yorumlarıyla renk katıyor. İzmir'in havasına, kızına ve futboluna güven olmaz. Öyle kolay değil burada e, çıkıp da yorum yapmak. Kendisini buraya davet ediyoruz. Gelsin yapsın bakalım. Daha iyi yapabiliyorsa biz onu dinleyelim. Teşekkür ediyorum Buğra arkadaşıma da. Destekliyoruz onu C M S olarak. Teşekkürler.
Evet hocam, gördün.
Yani
Ee, sevgili Caner senin arkanda duruyor.
Korku İmparatorluğu demişti. Takımlar arkamıza sağ olsun. Onlar da bizi destekliyor. Çünkü onlar bizim yorumlarımızı görüyor. Senin de benim de.
Evet.
Yani İstanbul'dan öyle e, atıp tutmakla olmaz bu işler.
Hı hı.
Cem Duru zaten aldı mesajı. Onu da artık en yakın zamanda mahkemede bir yüz yüze gelelim.
Ee, Cem Bey'e de buradan e, söz hakkı doğmuş oldu. Önümüzdeki program tekrar bağlanmak isterse.
Hiç problem değil, bağlanabilir.
Hı hı.
E, benim için fark etmez yani.
Evet e, hocam. Kristal yağlarıyla devam edelim.
Tebrik ediyoruz.
Hı hı.
Tayfun Hoca geldi. E,
Öyle bir söylemim vardı senin geçen hafta. Tayfun Hoca totem yapıyor, e, gelmiyor. O yüzden kazandılar demiştin. Ama Tayfun Hoca'dan cevap geldi galiba sana.
Tayfun Hoca bugün cevabı verdi. E, hak etti ama. Bu sene takımı çok iyi hazırladı Kristal Yağları. Zaten çok e, kalite firma.
Hı hı.
Oyuncuları da bu sene kadroyu da güçlendirdiler. Çeyrek final. Bakalım turnuvanın sürprizi mi? Turnuvanın çileği mi acaba Kristal Yağları? Onu da merak ettim. Turnuvanın çileği olabilir.
Alabilirler mi kupayı hocam?
Kupayı kupayı alamazlar. Neden ama? Yani şimdi şimdi Fırat'cığım şöyle bir şey var yani şöyle söyleyeyim.
Çok net konuşuyorsun ama hocam, bir açık kapı da bırakmıyorsun.
Şimdi e, çeyrek final çıktığı zaman e, kupayı alacak diye bir şey yok. Şimdi onları da zaten onlar da sor. Onlar da şey, kupayı almak amacı değil. Hani o kadar daha kendilerine o takımda bir hava...
Güvenmiyorlar mı?
Yani belki sene Kristal Yağları e, maksimum yarı final oynar maksimum.
Güven eksikliği mi var hocam?
Hatta oranları vereyim ben yarı final oranlarını, çeyrek final oranlarını.
Alalım hocam.
Kimle oynuyordu Kristal Yağları? E, Çamlıpınar'la.
Ee, evet, Çamlıpınar Balık
yüzde otuz beş Kristal, yüzde altmış beş Çamlıpınar. O da Çamlıpınar'ın biraz e, temposu düştü. Normalde yüzde on yediye yüzde seksen üç derdim ama yüzde otuz beşe çıkardım Kristal Yağlarını. Bakalım yağ gibi üstte kalacaklar mı onu da merak ediyorum.
<laughs> Çok iddialı açıklamalar hocam.
Ben iddialıyım her zaman.
Ee, günün ikinci maçına geçelim o zaman. Ee, senin Barcelona'dan Akzo Nobel e, Kavukları dokuz iki mağlup etti. Kavuklar e, turnuvaya veda etmiş oldu.
Normal skor, net skor. Ee, Akzo Nobel iyi takım. Kavuklar buraya kadar geldi, onlar için başarı.
Bu arada hemen sözünü kesiyorum hocam. Buradan da Akzo Nobel Başkanı'na çok geçmiş olsun diyelim.
Ha, geçmiş olsun, bir sakatlık geçirdi. Umarım ciddi bir şey yoktur.
Evet.
Ee, onu da gerçekten merak ettik.
Talihsiz bir anda.
Umarım diğer maçta kadrodaki yerini alır.
Evet, buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Ahmet Altan'a geçmiş olsun diyoruz.
Evet, buyurun hocam.
Akzo Nobel e, turnuvanın Barcelona'sı. Benim hala Barcelona. Ama şampiyon olacak olmayacak tarzında bir yorum yapmıyorum. Onlar ivmesini arttırarak devam ediyorlar. Tempoyu da arttırdı. Yani vitesi üçten dörde çıkardılar. Çeyrekte de beşe çıkardılar. Ama rakipleri zor. Yani artık Gates tek gol.
Evet.
Onlar da bir hafta dinlendi. Ee, hazır çıkacak onlar da maça. Oranları vermek olursak yüzde altmış Akzo Nobel, yüzde kırk Gates tek gol diyorum. Hani yakın yakın oran çünkü iki takım da iyi.
Bayağı yakın bir oran verdin hocam.
E, Kavuklara da mücadelesinden dolayı teşekkürler. Umarım diğer turnuvada daha üst turlara çıkabilirler. E, o güzel maç, centilmen maçtı.
Evet. Hı hı. Ee, günün üçüncü maçıyla devam edelim. C M S Jant, Siskon Otomasyon altı birlik C M S e, galibiyetiyle sonuçlandı ve C M S bir üst tura çıkmayı başardı.
Cisco'nun da kadro sıkıntısı var. E, bir türlü istediği kadroyu oluşturamıyor. C M S de böyle rakibi bulduğu zaman affetmez.
Evet.
Zaten hedef final diyorlar.
Çıkabilirler mi finale hocam?
Finale çıkamazlar. C M S'de finali...
Hocam sen çok net konuşuyorsun ama.
Ya ben finali biliyorum zaten. Ben finali kimle kimle oynayacağını biliyorum.
Kim hocam?
Yani bunu da biliyorum derken yanlış anlaşılmasın.
Tabii ki. Senin yorumun.
Öyle bir şey yok. Benim yorumum, ben kimle kimle oynayacağını biliyorum ama takımlar bundan etkilenmesin diye açıklamıyorum. Hatta ben bunu evde bir kağıda yazdım. Notu da üstüne attım. E, kapattım zarfın içine. Tarihini de koydum. Belgelerle, tapelerle geleceğim final öncesinde.
Hocam ama sonuçta bu sonradan da yapabileceğim bir şey.
Açacağım buradan göstereceğim.
Bir inandırıcılık almaz diye düşünüyorum. Bence şu an söylemelisin.
Yok, ben geldiğim zaman inandı. Yok, şu an söylemem. Şu an söylemem.
Abi bir inandırıcılık almayacak.
Belki programın sonuna doğru söyleyebilirim. Belki.
Tamam. Hadi bekleyelim.
Belki o da daha şey yapmıyorum.
Programın sonunda alacağım hocam senden onu.
C M S'ye tebrikler. Siskon'a da teşekkürler turnuvaya katıldığı için. Ee, iyi mücadele ettiler. Ee, bakalım C M S e, Lisi maçında ne yapacak? Hatta iddialı açıklamaları vardı bu maçtan önce. Biz Lisi maçını düşünüyoruz artık diye. Hatta Lisi'yi de yeneceğiz dediler. Ama öyle yeneceğiz demekle bir anda maç kazanılmıyor. Lisi bu turnuvanın en kaliteli ekiplerinden biri.
Evet. Ne olur o maç hocam?
Onu sonra açıklayacağım. Programın sonunda da açıklayacağım.
Hocam her şeyi sonra, sonra açıklıyorsun sen.
Program, onu da programın sonunda. C M S Lisi maçında programın sonunda açıklayacağım.
Tamam. Programın sonunda bomba açıklamalar gelecek Buğra hocamdan. Bizi izlemeye devam edin diyelim ve e, günün son maçı Esbaş Roy Robson maçı. E, kıyasıya bir mücadeleye sahne oldu. Mehmet Bey'i de az önce ağırladık zaten. E, Esbaş üç bir kazandı hocam.
Bu maçta ya Umut gollerine devam etti.
Umut gollere devam ediyor hocam.
Bu maçta benim ilgimi çeken bir şey var. Roy Robson oynamadı. Yani yürüdü sahada. Galibiyeti istemedi. Bir de bir açıklamam var, bomba.
<laughs> Evet hocam.
Ee, bunu da açıklıyorum artık yani.
Çok çok iddialı girdin.
Esbaş Norm'la oynuyor.
Evet.
Esbaş A Ş. Türkiye şampiyonu olsun. iki bin on üç, iki bin on üçün Ekim ayında olacak programı, ilk program bikini ile çıkacak. Esbaş şampiyon olsun, bikini giyeceğim. Ahmet Çakar gibi giymedim falan diye söylüyorum. Bikini giyeceğim.
Resmen e, iki parça.
Esbaş A Ş iki bin on üç aç, güz döneminde, açılış dönemindeki turnuvada, bu turnuvada Türkiye şampiyonu olsun. Programa sen burada ben burada bikini ile oturacağım.
İlginç yani hocam, sırf seni bikiniyle görmek için Esbaş'ın Türkiye şampiyonu olmasını isterim ben.
Ben söyleyeceğim.
Çünkü çok iddialı açıklama yani, burada çok farklı bir şey olur. Çok büyük ses getirir.
Ben söyleyeceğim söyledim. Ben Ahmet Çakar gibi
Ama sen o kadar güvenmiyorsun yani Esbaş'a. Bu mu?
Esbaş'tan daha önemli favoriler var burada.
Kim mesela hocam?
Norm var. Akzo Nobel var. D C var. Çamlı var. E daha kaç tane takım kaldı?
Bitti zaten takımlar.
Haftaya zaten şeyle oynuyor. Esbaş Norm'la.
Bakalım o maçta haklı olup olmadığını gözükecek aslında bir, bir manada hocam.
Norm banko alır.
Normal olur.
Bir olur. Yani iddiada bu maç çıksa Norm kazanır derim. bir sıfır olsun doğru mu?
Varını yoğunu yatırırsın yani hocam.
Bak şimdi şöyle bir şey var ama şu yanlış anlaşmasın. Esbaş'a karşı bir cephe oluşturan falan değil.
Sen de evet.
Ben her zaman realitten yana olan bir insanım. Ben gerçeklere göre, ben hayalci yaşamam. Bazı şeyler vardır olur. Norm Esbaş'ı handikaplı yener.
O kadar.
Handikap olur.
Haftaya büyük bir zevkle izleyeceğiz maçı. Bakalım Buğra hocamın dediği şeyler çıkacak mı hocam?
Bakalım.
Çok kısa önümüzdeki haftayı da değerlendirelim. Sence neler olur? Ee, Kristal Yağları ee, Çamlı'yla oynuyor.
Kristal'i yenerse turnuvanın en büyük sürprizlerinden biri olur. Çamlı kazanırsa favori zaten. E, şaşırmayız. Ama bir ihtimal sanki böyle içimden bir penaltılara gidecekmiş gibi geliyor ya. Nereden geldi onu bilmiyorum ama bir penaltı havası sezdim. Çamlı penaltılar değil, Kristal diye bakalım.
İlginç.
Ama Çamlı, Çamlı kazanır ya. Kazanır Çamlı kazanır kazanır kazanır.
Kazanır mı?
Tayfun Hoca bence bu sene bu hafta olmaz. Tayfun Hoca'nın totemi de tutmaz bu hafta.
Olmaz mı?
Kristal bu hafta veda eder.
Ee, Norm S beşi geçer diyorsun.
Norm handikap olur diyorum. Yani ne geçmesi? Handikap, handikap.
Akzo ne yapar, ne yapar haftaya?
Kimle oynuyordu Akso?
Ee, hemen Gates'le, evet.
Gates'le mi? Akso da kazanır.
İddialı açıklamalar hocam.
Akso kazanır.
C M S?
C M S Lisi ile Lisi kazanır.
Lisi bugün izlemeye geldi fark ettiysen.
Lisi geldi. Onlar da artık çok ciddi hazırlanıyor turnuvaya.
Evet.
Tekrardan çeyrek final. Lisi... Şöyle söyleyeyim sana. İlk maç finali söyleyeyim mi? Açıklayayım mı artık finali?
Açıkla.
Final. Bu arada ben İstanbul takımlarını izledim. Geçen hafta İstanbul'daydım. Ben bir seyahatim vardı. Onları izledim falan.
Evet hocam.
İzmir takımlarının yanına yaklaşamadılar.
Ondan bahsediyorum.
Hayatta abi mümkün değil.
O kadar mı?
Yani İzmir takımı maça üç handikaplı başlasın İstanbul'a karşı yine yener. İstanbul'da yener.
O kadar.
İstanbul'da bir şey yok. Takımları hiç beğenmedim İstanbul'da. Bizim, bizden bir alt seviyedeler burada İzmir'de.
Tamam, çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim Fırat'cığım.
Ee, bu haftanın da sonuna geldik.
Haftaya e, güzel maçlar var artık. Onları da bekleyelim. E, zaten çeyrek final maçlarından sonra yapacağımız programda zaten benim dediklerim ortaya çıkacak. Doğru ortaya çıkacak.
Evet. Hı hı.
Cem Durul da zaten mesajı aldı. Onunla da mahkemede görüşeceğiz kendisiyle. Bu da net kararımdır. Bunu tekrardan açıklayayım. Şimdiden e, çeyrek final oynayacak takımlara başarılar. E, kaybedenlere de ayaklarına sağlık. Seneye artık görüşmek üzere.
Ee, bugünlük de programın sonuna geldik. Business Cup'ta e, ikinci tur maçlarını tamamladık. Önümüzdeki hafta çeyrek final maçlarından sonra biz yine burada olacağız. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
İyi akşamlar, hoşça kalın.